Dua ediyoruz ama kabul olmuyor. Risale-i Nur'dan mukni bir cevap. Allah üstadımızdan razı olsun. Risale-i Nur'da her sualimize cevap olduğu gibi dua ediyoruz neden kabul olmuyor sualine de aklı ve kalbi ikna eden veciz ve hikmetli bir izah vardır. 23. sözün 1. mebhasının 5. noktası bu meseleyi derin bir tefekkürle önümüze seriyor. İman, duayı bir vesile-i katiye olarak gerekli kılar. İnsanın yaratılışı da duaya muhtaçtır. Çünkü insan hem acizdir hem fakirdir. Cenab-ı Hak da duanız olmasa ne ehemmiyetiniz var mealindeki ayetle, başka bir ayette ise bana dua edin, size cevap vereyim. Bu hakikati beyan eder. Fakat bazen dua ederiz de kabul olmadığını zannederiz. Oysa Üstad Bediüzzaman Hazretleri açıkça izah eder. Cevap vermek ayrıdır, kabul etmek ayrıdır. Her dua Cenab-ı Hak tarafından işitilir, cevap verilir. Lakin bu cevap her zaman bizim istediğimiz şeyin aynısıyla olmaz. Çünkü Allah hakimi mutlaktır. Yani her işi hikmetledir. Bunu bir misalle açıklar. Hasta bir çocuk, "Ey hekim, bana şunu ver" der. Hekim onun isteğini dinler ama ya aynısını verir ya daha faydalısını verir ya da zararlı gördüğü için hiç vermez. Duada da böyledir. Allah duamıza cevap verir ama bu cevap bizim hevesimize göre değil, hikmete göre şekillenir. Dua aynı zamanda bir ibadettir. Bu yüzden neticesi uhrevidir. Uhredir. Dünya işleri için dua etmek caizdir fakat o dünyevi hacetler duanın vakti gibidir, gayesi değil. Yağmur duası bir ibadettir. Yağmursuzluk ise o ibadetin vaktidir. Eğer sırf yağmur gelsin diye dua edilirse bu dua halis olmaz, kabul olunmaz. Aynı şekilde musibetler, sıkıntılar da bazı duaların vaktidir. Duanın kabul olmaması vaktin henüz gelmediğini gösterir. Risale-i Nur duanın dört türünden bahseder. 1. İstidad lisanıyla her canlının yaratılışındaki ihtiyaç bir dua gibidir. 2. Fıtri ihtiyaçlar, hayvanların ve insanların tabi ihtiyaçlarıyla yaptıkları dua. İzdırar lisanıyla zor durumda kalanların çaresizlikle yaptığı içten yakarışlar. 4. Bizim bildiğimiz sözlü ve kalbi dua, hem hal diliyle fiili dua, hem kalp ve lisanla yapılan kavli dua. Fiili dua, sebeplere başvurmaktır. Örneğin toprak sürmek, tohum atmak bir tür dua sayılır. Kavli dua ise elimizle ulaşamayacağımız şeyleri istemektir. En güzel neticesi şudur: dua eden adam anlar ki birisi var, onun kalbindeki en gizli dilekleri işitir, her şeye gücü yeter, aczine merhamet eder, fakrına medet eder. Sonuç olarak ey aciz insan, ey fakir beşer, dua gibi tükenmez bir kuvveti ve rahmetin anahtarını elden bırakma. O vesileyle sultanlar gibi kainatla birlikte dua et. Kendi acizliğini, fakrını kabul edip rububiyete karışmadan sadece Allah'a yönel. Çünkü ubudiyetin sırrı da budur. Kanalımıza abone olmanız bizi çok mutlu eder.